E, Gündem T V nokta com haber kanalından hepinize merhabalar. Şu anda e, Yüklü Köyü'nde e, Mustafa Gütmez abimizle birlikteyiz. Mustafa abicim kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
E, hoş bulduk diyelim. Mustafa abicim, şimdi malum çiftçilerimizin ve besicilerimizin belli bir sorunu var. E, köyde çiftçilikle uğraşan birisi olarak şu anda yapmış olduğunuz işten memnun musunuz? Yaptığınız işin karşılığını alabiliyor musunuz diye sorsak ne dersiniz?
Abi mecbur kalıyoruz, yapıyoruz. Yani şimdi şöyle bir şey, e, yani besici olarak yem fiyatları yüksek, illaki gübre fiyatları yüksek.
Evet.
Bu hangi yerde olursa olsun, yani buna devlet bir çözüm bulmalı abi. Çünkü besiciye sorsan bu on yüz liraya, yüz on beş liraya, yüz yirmi liraya yem alıyor abi.
Evet.
Ha bunun hiç altından kalkabiliyor mu dersen kalkamaz abi. Yani hiçbir besici kalkamaz. Kesim fiyatları çok, yani şimdi otuz altı liraya kırk liraya kesim yapılıyor abi.
Şimdi evet.
Kasaba git abi.
Evet.
kırk liraya et var mı?
Yok.
Bizden alıyor, kesiyor adam. Götürüyor seksen liraya et satıyor abi.
Bitti. Abi şimdi malum e, çiftçilerimiz ve besicilerimiz Ankara'ya gittiler. Bir mağduriyetin olduğunu söylediler. E, gerçekten de ortada bir mağduriyet var mı diye sorsak ne dersin abi?
İlla ki abi mağduriyet olmasa e, vatandaşımız seksen bir ilden kalkıp da Ankara'ya gitmez abi.
Şöyle bir dönersek. Evet.
Kim olursa olsun yani. Çünkü demek ki adamın bir mağduriyeti var ki. Yani bu sadece Tarım Kredi Kooperatifi, Ziraat Bankası olarak düşünmeyelim.
Evet. Evet.
Özel bankalar da var. Çiftçinin gitsin özel bankadaki yerini araştırsın. Çoğu çiftçi özel bankadan da kredi çekmiştir.
Anladım. Mustafa abi şimdi baktığımız zaman büyük bir alandayız. E, toplamda kaç dönüm arazi ekiyorsun abi?
Ben yüz dönüm arazi ekiyorum abi sene.
yüz dönüm arazi ekiyorsun. Peki e, yaptığın işten e, hak ettiğin e, kazancı sağlayabiliyor musun diye sorsak?
Ya girdisi çıktısı çok olduğundan dolayı sağlayamıyoruz. Şu var abicim.
Şöyle sorayım abi o zaman. Abi Bağkur'unu yatırabiliyor musun?
Yatıramıyorum. Senede
Peki Bağkur'u yatıramıyorsun.
evet.
Peki abi e, söyleme sahip e, yanlış bir kelam olursa özür dileriz. Geçimini sağlayabiliyor musun abi?
Geçimimizi bir şekilde sağlıyoruz. Ben Tarım Kredi Kooperatifinde yıkıcıyım abi.
Evet.
Gübre, yem ne varsa abi üç dört arkadaş yövmiye usulüyle yıkım yapıyoruz abi.
Anladım. Anladım. İşimiz bu.
Geç işimiz bu abi.
Buradan geçiniyor o zaman, doğru mu?
Yani biz buradan geçiniyoruz.
Yani köyden geçinmiyor o zaman.
Yani çiftçiliğimizi de yapıyoruz.
Evet.
Aynı anda ek olarak da olan işlerimizi yapıyoruz.
Ama Bağkur'unu ba, Bağkur'unu Bağkur'unu yatıramıyorsun, doğru mu?
Yani üç beş hayvanımız var.
Peki abi e, malum işte sosyal medyada e, fotoğrafımız var. Salim Yutmez abimiz, sizin de abiniz. E, önceden hayvancılık yapıyor muydunuz abi?
Yapıyoruz abi. Ben on beş yaşından beri hayvancılık yapıyorum.
Hayvancılık yapıyorsun. Şu an hayvancılık yapıyor musun abi?
üç beş tane hayvanım var. Yani öyle beş yüz başlık ahırda beş hayvan ne olursa işte.
üç beş tane hayvan var. E, peki bir de sizin bir mandıra durumu vardı herhalde.
Var abi, T K D K'dan yapılan bir ahırımız var.
Evet. E, kaça mal oldu abi ahırın?
Abi şöyle söyleyeyim, yani bize kaça mal oldu derken devletin benim hesabıma yatırdığı para iki yüz doksan dokuz milyar.
iki yüz doksan dokuz bin lira sizin hesabınıza para yatırdı.
Benim de Hacı Dirican'la anlaşmamız iki yüz yirmi.
Yani üstlenici firma diyelim, sizin mandırayı yapan firmaya e, bu parayı da ödediniz.
Tabii yani ödedik derken şöyle, benimlik bir durum olmadığı için abimin, yani benim adım ama ahır abimin.
Doğru mu? Abi özür dilerim.
Evet.
Şimdi ahır abin adına desen de resmiyette senin adına.
Benim, benim.
Şimdi şöyle bir şey var abi. E, duyduğumuza göre aslı var mı bilmiyorum. E, devlet size bu mandırayı yaptıran kurum sizden bu üç yüz bin lirayı geri istedi mi?
Evet abi.
Peki sebebi ne?
Evrakları var. Sebebi şu abicim. Yani şimdi ahır yapıldı, bitildi. İlla ki benim kefil olduğum vatandaşlar var.
Evet.
He, icralık dosyalarım varmış. O yüzden e, biz ben size verdiğim parayı geri istiyorum diyor T K D.
T K D K sizde verdiği parayı geri istiyorum dedi, doğru mu?
Evet. Evrak usulü abi.
Peki abi bu e, parayı size vereli veyahut da üstlenici firmaya ödeyeli ne kadar oldu?
Yaklaşık bir yıl oldu abi.
Yani bir yıldır bu parayı sizden istemeyen T K D K bugün parayı niye istiyor?
E, evrak varmış üstüme, haciz dosyaları varmış da ondan dolayı.
Ondan.
Peki o gün de vardı.
O gün de var mıydı abi?
Vardı abi.
O gün de vardı.
Evet.
Peki buradan e, yetkililere soruyoruz. E, o gün de dosyası olan, icralık olan vatandaşa devletin üç yüz bin lirasını niye verdiniz? Şayet verdiyseniz bugün o parayı aradan bir sene geçmesine rağmen neden istiyorsunuz diye soralım. E, neden istiyorlar abi peki bugün bu parayı?
Abi ben de anlamadım. Yani o gün vardı zaten. Bugün de var.
Peki bundan önce istedi derken kaç ay önce istedi abi?
Şimdi abi evrak daha bir hafta oldu geleli.
Bir hafta oldu. E daha...
Bir so, önceki bir, bir ay oldu.
Evet.
Sonraki bir hafta oldu.
Yani yeni istendi, doğru mu?
Evet abi, bir ay içinde işte bir ay
Peki sordun mu abi bu parayı benden niye geri istiyorsunuz diye?
Abi ne soracaksın ki adama? Adam evrak yoluyla gönderiyor. Bakanlığa yazı göndermiş. Mal müdürlüğüne dosya göndermiş abi.
Allah Allah.
T K D K bakanlığa gönderiyor. Diyor ki Mustafa İtmez'in üstüne şu kadar icra dosyası var. Biz feshedelim.
Evet.
Ahırı feshedelim diyor abi. Bakanlığa yazı gönderiyor.
Yetkili kim abi?
T K D K'daki il koordinatörü Emre Bey. Başka kim olacak abi?
Emre Bey. E, peki e, buradan soruyoruz. Yetkililere tekrar soruyoruz. Abi senin müracaat ettiğinde senin üzerine bu mandıra açıldığında senin borcun var mıydı?
Vardı abi.
İcralık mıydın?
Evet abi.
Peki icralık olan, üzerinde dosya olan bir adama bu parayı niye verdi? Nasıl aldın abi?
Abi şöyle aldık. Yani biz normalde T K D K'ya dosyayı verdiğimizde benim hesap numaram Ziraat Bankası'ydı.
Evet.
Ama biz Hacı Dirican'ı mahcup duruma düşmesin, işletme firmayı yapan firmayı mahcup duruma düşmesin diye beraber başka bir bankadan hesap numarası açtık. T K D K'ya onu verdik. Onu sunduk.
Abi açılan hesap senin adına değil miydi?
Ha benim adıma da abi Ziraat Bankası'na verdiğim zaman Ziraat Bankası'ndaki hesaplarım benim blokeli.
Evet.
Para alamıyoruz. Yatırılan parayı geri alamıyoruz.
Şimdi abi o zaman şöyle bir şey var. Yani e, kurum normalde senin dosyanın olduğunu bile bile, ee, icralık olduğunu bile bile sana üç yüz bin lira para verdi.
Evet.
Doğru mu?
Doğru abi.
Peki soruyoruz abi, icralık olan bir adama devletin üç yüz bin lirasını niye verdiniz diye. Niye verdiler abi?
Abi ahırı yaptı verdi. Ee, ben de elime parayı almadan yapan firmaya verdim.
Peki peki ee, firma parasını aldı.
Şimdi ben mağdurum. Aldı.
Ee, peki bu parayı senden bugün niye geri istiyorlar?
Abi işte ben de onu anlamadım. Yani üstümde haciz dosyası olduğundan biz ahırı teslim edemeyiz.
Şöyle bir şey
Ahır da beş yıl zaten satılamamaz şeyi var abi.
şerhi var.
Tabii.
Ama dediğim gibi dosyam vardı, borcum vardı, icralıktın. Sana burayı yapmaya müsaade verdiler. Bir de devletin üç yüz bin lirasını bir şekilde parayı yapan firmaya aktardılar. Doğru mu?
Aktarıldı abi.
Ee,
Peki abi şu var yani yapan firmaya biz tamam parayı aktardık, verdik, yaptık çattık. Bu yer ahır gideceğimiz yer. Şimdi beş yıl satılamama şeyi var.
evet.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Peki abi beş yıl sonra benim borcum olmasa beni niye borcu altına sokuyorsun? beş yıl sonra oldu ya benim hacizlik, dosyam, hiçbir şeyim yok.
Evet.
Tertemiz birisiyim. Peki abi beş yıl sonra ne olacak? Satamıyor zaten orayı. Benden de alamıyor. Nasıl olacak abi?
Yani devletin üç yüz bin lirası kayıp. Doğru mu? Peki peki bir de şu var.
Ben mağdurum.
Sen mağdursun, bir de şu var. üç yüz bin liranın faizini de alacak senden. Doğru mu?
Ya abi daha avukata verecek. üç yüz olacak belki altı yüz, bir trilyon. Bunu ben zaten üç yüz ödemiyorum ki. Avukata verecek. Avukata düştüğümüz zaman zaten bitti abi.
Allah muhafaza diyelim. O zaman buradan yetkililere sesleniyoruz. Vatandaşımız e, bir şekilde mağdur olmuş. Mağduriyetinin sebebi şu. E, müracaat ettiğinde zaten icralıkmış, dosyaları varmış. İcralık olduğu halde, üzerinde haciz dosyaları olduğu halde devletin yetkili kurumu bu vatandaşa üç yüz bin lira parayı e, bir şekilde veriyor. Para cebine de girmiyor. Üstlenici firma parayı alıyor. Yapan parasını aldı. E, ceremesi Mustafa Yutmez'e kaldı diyelim.
Mustafa. Doğru.
Abi birazdan mandıraya da geçelim inşallah. Da, e, Mustafa Yutmez e, koyun besi çiftliğindeyiz. E, malum olduğu üzere T K D K tarafından desteklenen e, üç yüz bin lira verildiği söylenen ve şu anda parası tekrar geri istenilen e, besi çiftliğinin önündeyiz. Şu anda baktığımız zaman besi çiftliği boş. E, tabii ki faaliyete geçer mi bilinmez. Ama şu var, e, besi çiftliği yapılmış durumda, bitmiş durumda. Çevre düzenlemesi keza yapılmış durumda. E, ama dediğimiz gibi e, şu anda T K D K e, vatandaştan vermiş olduğu üç yüz bin lirayı geri istiyor. Şayet ödenmezse büyük bir ihtimal borç herhalde bir beş yüz altı yüz veyahut da bir trilyon liraya çıkar diye düşünmekteyiz. Ve tekrar soruyoruz, e, buradan yetkililere e, geri isteyeceğiniz parayı neden verdiniz? Madem ki üzerlerinde dosya vardı, icra vardı, usule uygun değildi. Usule uygun olmayan bir şekilde devletin parasını üç yüz bin lirayı e, neden verdiniz? Bu projeye neden destek verdiniz diye buradan sormak istiyoruz. Şu anda T D K'nın e, desteklemiş olduğu üç yüz bin lira para verdiği boş duran e, besi çiftliğindeyiz. Abi şöyle bir geçersen sana zahmet. Mustafa abicim, baktığımız zaman gerçekten de burası işlemiş olsa aslında parada kazanır, doğru mu?
Evet abi.
Ee, yani burayı vatandaşın elinden almak değil, vatandaşa destek olup burayı faaliyete geçirmek gerekir mi?
Gerekir abi, niye? Şu an boş duracağına, burada şimdi koyunculuk üzerine yapılan bir ahır abi.
Evet.
Adamın yüz, iki yüz, üç yüz koyunu olsa bura her zaman para abi.
Peki bugün sana böyle bir destek olmuş olsa burayı e, faal hale getirebilir misin abi?
Abi işletiriz, işletiriz. Çiftçi var.
Ne kadar lazım abi tahminen?
Abi şimdiki üç yüz koyun, yüz, bire buçuk milyar alsan dört yüz elli milyar.
Yani çok zor bir durum var.
E yani zaten ben, e, adam benden üç yüz milyar istiyor.
Biteyim. Evet.
E, ayrıyetten dört yüz elli milyar.
Yani üç yüzü de ödeyemezsen borç bir trilyon olacak büyük bir ihtimal.
E yani abi o kadar diyecek, üç yüz ise beş yüz, beş yüz ise ödemedikçe katlanacak, bir trilyon diyecek. Devlet bizim ödediğimizi görmüyor, kendi ödediğini istiyor.
Evet.
E, yapılan firmaya verdiğimiz parayı biz kimden isteyeceğiz abi? Benden bunu isterken karşı tarafta bu adam buraya para ödemiş. yüz ödemiş, iki yüz ödemiş, elli ödemiş. Ne öderse ödesin.
Evet.
Peki yapılan firmanın burada suçu var mı abi? Yok.
Ya fir...
Adam işini yaptı, parasını aldı.
Şimdi olay şu, firmanın da normalde suçu yok. Burada bir usulsüzlük var aslında.
Yani abi zamanında dese ki kardeşim icralık dosyam var, biz bu ahırı sana yaptırmayız.
Niye? Niye de? Heh. Bitti. Ne sen borca gireceksin, ne devlet zarara uğrayacak.
E yani abi. E yani abi şimdi ben kendim olarak yani niye zaten yeterince sırtımda bir yük var çiftçi olarak. Bir yükü daha sırtıma nasıl kaldırayım abi?
Abi bir de buradan şeyi sorayım. Ee, Foter abimiz, e, Salih Hütmez abimizin işte yok Ziraat Bankası'ndan babanın üzerine kredi kullandı falan fistan olayları vardı.
Evet.
Ona da cevap ver. Buna ne diyorsun abi buradan?
Abi hepsi meydanda açıkça. Ben buradayım. Yapraklı köyündeyim. İkamet ediyorum. Evim belli, adresim belli. Belgeli, ispatlı gelebilecek varsa satılmış hükümet adına Ziraat Bankası'ndan yatarken beş yüz milyar kredi çekildi diyen varsa, ispatlayan varsa Ziraat Bankası orada.
Ben de buradayım. Beraber gidelim. Nerede bir evrak varsa satılmış Ürkmez adına silinen borç. Beraber ispatlayalım abi.
Hadi buradaysa arşın burada.
Arşın burada. Ben şunu söylüyorum. Babamdan büyük bir traktörü vardı babamın. Babam e, yirmi yirmi bir milyar borç olarak ödemesi yapıldı her yıl. Babam öldükten sonra Salim Ürkmez'le ben beraber bu borcu üstlendik. Ödedik de bir hafta önceki makbuzu şu an yani yapması da kayıp abi. Son taksidi bak. Babam öleli dört yıl oldu.
Bitmiş.
Bir yıl önceden beş yıl, beş yıllık kredisini traktörle vurdu abi.
Allah rahmet eylesin.
Yani biz bu borcu ben daha bir hafta önce bankadaki Gökhan abiye yirmi bir milyar üç yüz olarak ödeme yaptım abi.
Abi kolay gelsin diyelim. İyi günler. Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Allah işinizi rast getirsin.
Sağ ol abi.
İnşallah sorunlar çözülür diyelim.
İnşallah abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.